Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bugün çok sinirliyim. Bugün şaka yaptım. Bugün Floppa Morphs oynayacağız. Ben de tabii ki de hepsi olduğu için bunların, bakın abi. Sadece yuvarlak Floppa ile bu dördü yok abi. Onlar da çok zor. Neyse, ben olalım. Siz ben olun. Çok saçma ya. Bakın arkadaşlar. Benim yerini sorarsanız bakın. Ben burada. Bak burada ben. <laughs> Espriye bak, şaka yaptım. Burada mı lan ben? Ben neredesin lan? Ha bak arkadaşlar, burada. Orada bir şey görüyoruz ya bak. O benim kulağı işte. Bak ben burada. Ananın. Bak şunu. Bak beni yerine götürecek bak. Lan beni şeye götür. Lan ben o kırmızıyı biliyorum. Ya ben onu biliyorum ya. Ya ben bunu biliyorum ki. Biliyorum ki ben bunu. Ben senden demir floppayı istiyorum. Ya senin ben. Hadi. Lan nerede bu? Götürsene beni. Senin çocuk dayak mı istiyor? Başlarım sana da.
O yeni harita gelmiş lan. Dur, yeni harita gelmiş. Oynamam gerekiyor. Aa! Arkadaşlar, donutların üstüne basın. Ben hayatımda hiç donut yememişim ha. Hayatında hiç donut yemeyenler yoruma patates emojisi atsın. Şaka yaptım, patates değil. Bu telefonda gözükmüyor patates. Yoruma donut yazsın. Hayatında hiç donut yemeyen. Yorumlara donut yazsın. Neyse, biz artık flop aramaya başlayabiliriz. Burada bir şey yok. Burada bir şey var mı? Bu ne? Donut. Ben burada bir şey gördüm sanki ya. Aynen. Bak. Tavşan floppa. Dur. Tavşan floppa. Ha, kolaymış ya. Neyse abi, bulduk mu bulduk. Buranın üstünde de bir şey var kesin. Yoksa buraya böyle koymazlardı. Aa! Ne? Zor. Zor bulduk. Bu ne lan? Oha. Abi acayip güzel. Acayip güzel değil mi? Bakın şuna. Neyse, biz şu üste çıkalım. Arkadaşlar bizi <laughs> şaka. Hiçbir şey yok. Ama bu evde bir şey vardır. Bu evde bir şey var. Ya meyve floppa ama bu biraz sade gibi ya. Bunda bir şey var mı? Yok. Ulan bir Sprite floppa çıkar sandım. Buraya öyle boşuna donut koymazlar. Aynen, donut floppa.
Oo, kale. Arkadaşlar kaleye gidiyoruz. Sesim değişik çıkabilir çünkü hastayım abi. Zaten bir haftada bir hasta oluyorum. Kendime iyi bakmıyorum. Kendime iyi bakmayacağım diyorum. Burada gerçekten hiçbir şey yok mu? Gerçekten hiçbir şey yok mu? Arkadaşlar bu oyunun ismini de veririm videonun sonunda. Ya da siz şeyden gördünüz ya. Neyse. Biz çöl haritasına geçelim. <coughs> İsmi Find the Floppa Morphs. Find the Floppa Morphs. Başlığa koyarım ben. Video bir dakika olur. 8 dakika. Bu arkadaşlar burada benim neyim var? Hiçbir şey yokmuş lan. Oha. Ne? Cidden hiçbir şey yok mu? Ha, yükleniyor diyor. Abi benim altın flopam var burada çünkü. Aman ya, korktum ya. Yüklensen oğlum. Kum floppa da var. Bu piramidin üstünde bir tane vardır bak. Bu ne lan? Bro. Ya oyun hala yükleniyor mu ya? Ya böyle telefonuma hafızasına ya. Ben bile daha akıllıyım bu telefondan.
Dur alayım şunu. Artık burayı ben okuyacağım. Aa. Ne? Lan. <laughs> Oyun sen bunu. Sen kaşındın oyun. Ne yapabilirim arkadaşlar? Arkadaşlar ben şimdi o kadar... Oğlum ben o şeylerin hepsinin yerini biliyorum ki zaten. Floppaların. Hepsinin yerini biliyorum ama bu ne biçim floppa lan? Bak abi. O floppaların bütün yerlerini biliyorum oğlum ben. Şimdi ben hepsini bulmaz mıyım? Hepsinin yerini biliyorum abi. Oyun saymadı ya. Ya da bu telefonun hafızasında ben var ya. Burada bir şey yoktu. Aynen burada bir şey yoktu. Burada vardı. O çok kasıyor ya. Burada vardı lan burada. Yokmuş. Ha bak burada vardı. Şu gemide net vardı. Bak orada var ya orada. <coughs> Şurada şemsiyelerin olduğu yer var ya. Orada %100 vardı bak. Şuradaki top da hatta. Bak burada Bacon Hair Floppa vardı bak. Bacon Hair Floppa. Pastırma mı? Yoksa bak onlar bir pastırma mı? O gözükmüyor karakterde ya.
Bak onların pastırma olduğuna inananlar like atsın. Ki sayımızı bilelim. Burada da vardı bir tane korsan flop. Ya oyun kaşındı. Ben ne yapabilirim yani? Burada hiçbir şey yoktu. Aa, ben burayı görmemiştim bak. O ne lan? Gidiyorum, gidiyorum, aa, gidiyorum. Gidiyorum, gittim. Dur. Aa, bayağı hastayım ya. Neyse sandık floppayı alalım biz. Suyun üstüne çıkamıyoruz ya. Bu ne? Aa! Coconut. Neyse burada da bu kadar oynuyor. Dağ haritası gelmiş. Oha. Dağ haritası ne? Ne? Ha pardon. Oha. Lan. Sen kimsin ha? Burayı ben ilk defa oynuyorum. Burayı ben ilk defa oynuyorum. Arkadaşlar kasmaya bakar mısınız? Şimdi ben mi haksızım, telefon mu haksız? Pardon, ben mi haklıyım, telefon mu haklı? Adamlara bak, jet gibi ilerliyorlar. Bir şey vardı lan orada. O ne? Yokmuş.
Burada net bir şey vardır. Bak burada %100 bir şey vardır. Piggy Floppa. Oo! Arkadaşlar burada bak bu evde Floppa olmasın, videoyu kapatıyorum. Floppa olmasın, ben videoyu kapatıyorum. Bu ne lan? Aa, ben bu olacağım. Her like buna bir yardım. Videoyu hiç kapamadık lan. Bir defa kapadık. Ha bakın arkadaşlar. Siz bir SS alın bunu. SS alabilirsiniz. Tamam ya, fotoğraf alabilirsiniz bunu. Tamam, bitti. Ben bunu mesela profil fotoğrafı yapacağım. Çünkü floppaları seviyorum. Ya ben ne dedim abi? <coughs> Kusacağım. Dur SS alayım ben. Lan dur. Aldım. O çatıda da bir şey var mıdır lan? Oo! İşte ben. Okay, let's go. Roblox'u ekliyorum. Hayır, Roblox beni ekledi. Neyse. Görüşmek üzere. Bye bye.